Bağlantı terminali. Şimdi bağlantı terminali ile bus mod birbirine yakın sayılır. Bu da bus mod gibi çok büyük veya karmaşık devrelerde elemanlar arası bağlantının zor olduğu durumlarda sıkça kullanılır. Şahsen ben devrelerimde bus mod yerine bağlantı terminalini tercih ediyorum. Bu terminali kullanmak için sol tarafta aygıtlar araç çubuğu üzerinde bulunan Terminals Mode görüyorsunuz, biliyorsunuz zaten Terminals Mode kısmını. Bir kere tıklanır Terminals Mode kısmına. Daha sonra açılan seçeneklerden Default kısmına tıklanır. Ana ekranımıza fareyle bir kere, şuraya iyice yaklaşalım. Bir kere sol tıkladığımda bağlantı terminalimiz gözükecektir. Ekranda istediğimiz bir yere tekrar sol tık yaparak bırakıyoruz. Diyelim ki buraya. Bağlantı terminalimizi yine 4017 entegresiyle bir gerçekleştirelim. Bağlantı terminali nasıl çalışıyormuş bunu bir görelim. 4017 entegresini almıştık zaten. Buraya bağladım. Clock sinyalini girdim. Burayı 5 volta çekmezseniz devreniz çalışmayacaktır. Az önce olduğu gibi. 5 volta çektim. Alt kısmı ground'da bağladım. Şimdi Terminals moddan default'a tıkladım. Döndürdüm yönünü. Bakın sırasıyla 1, 2, her bir bacağa bağlantı terminalini ekliyorum. Daha sonra bağlantıları gerçekleştiriyorum. Ve bunlara iki kere sol tıkladığımızda Edit Terminals Label kısmı gelecektir. Burada string ifade. Bu string ifadeyle herhangi bir isim yazmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde Q0 ismini yazalım. Farklı değişken isimleri de verebilirsiniz. Q0, Q1, Q2, Q3, Q4, Q5, Q6, Q7, Q8 ve son olarak Q9. Bu çift tıklayıp içine girdiğimde arkadaşlar bir label kısmı görüyorsunuz. Bir rotate, bir de justify kısmı var. Bu justify hizalama, sola mı, ortalı mı, sağ mı veya top yukarıda mı, middle, orta, bottom aşağıda mı şeklinde. Center diyelim. Hatta sağda dursun. Right. Güzel. Bir de LED'lerimizi ekleyelim tekrardan. Bu sefer ekranın bu kısmına kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane daha. Ortak şasiye bağlıyorum katotları. Daha sonra yine terminals moddan default'a tıklayıp her birine anot kısmına gelecek şekilde bağlantı terminalleri ekliyorum. Yine bağlantı terminallerine sırasıyla isimler veriyorum. Bu etiketlerin birbiriyle aynı olması gerekmekte ki aynı sinyali buraya uygulasın. Yani Q0 yazdığımızda iki tarafa da buradaki sinyali alıp buraya taşıyor. Amaç bu.
Bağlantılarımızı yaptıktan sonra devremizi çalıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere aynı bus modda olduğu gibi devremiz hem düzenli hem kablo karışıklığı olmadan düzgün bir şekilde çalışmaktadır. Bir de burada Edit Terminal Label kısmında Label String Q0 yazıyor. Mesela buraya bir isim verdik. Dedik işte burası dönüş kısmı. Yatayda mı dikeyde mi olacak? Burası işte hizalama kısmı. Bir de Style kısmı var. Style kısmında da ne eklemek istiyorsunuz? Cinsine terminal label kısmı. Font face yani yazı tipi ne olsun? Yazı tipini buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Arial. Yüksekliği yani boyutu ne olsun? Boyutunu biraz büyüteyim. Bakın gördünüz. Boyutu büyüdü biraz. Yine geldim style kısmına. Burada width kalınlık, bunu büyütemiyorsunuz, aktif edemiyorsunuz. Kalın yapabilirsiniz. Bold. Bakın. Bir alttakinden devam edeyim. İsterseniz italik yapabilirsiniz. Aynı zamanda altı çizili yapabilirsiniz. Bakın italik ve altı çizili oldu. Font kısmından, style kısmından gelelim tekrar. Evet, 0.2 olsun burada. Daha net görelim. Yukarıdaki kalın sadece. Aşağıdaki italik ve altı çizili. Bir alttakine tıkladım. Style dedim. Yine bu da 0.2 inç bu arada arkadaşlar. 1 inç yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 2.54 santim. İsterseniz siz bunu santim cinsinden de yazabilirsiniz. İğne yazan kısmına milimetre veya santimetre yazdığınızda bunu direkt ona dönüştürecektir. Tabii küçük geldi diyor. 0.2 milim. Çok küçük. 2 milim diyelim. Evet. 2 milimi aldı. 20 milim. Bu da çok büyük oldu. Gibi. Buradan yine tekrar 0.2 inç olarak belirttim. Geldim style kısmından. Strike out üstü çizili mi?
Tekrar geldim başka bir tanesine. Yine bu da 0.2 inç olsun. Visible yani görülebilir mi, görülemez mi olsun. Şu an görülebilir işareti. Bakın Q3 görülebilir. Tıklıyorum. Kayboldu. Etiket ismini görünmez yapıyorsunuz. Tekrar aldım. Color kısmı var. Buradan tikleri kaldırarak bunları aktif ediyoruz. Color kısmından isterseniz bunu mavi veya başka bir renk yapabilirsiniz. Size kalmış. Bu şekilde de bunlarla değişik form, biçim kısmını gerçekleştirebiliyoruz. Bağlantı terminali ile ilgili bir örnek daha yapmak istiyorum. Bunun için kütüphaneden 74 LS 378 entegresini alıyorum. Bu entegre içinde flip-floplar olan bir entegre. Hatta yazdığımızda da söylüyor. Görüyorsunuz. Hex D type flip-flop with clock enable. Flip-floplar hafızaya almasını sağlıyor. Belli bir bilgiyi hafızada tutabiliyorlar. Yani şurası giriş kısmımız. Giriş bilgisi. Girişi direkt çıkışa aktarabilir. Enable'a bağlı olmak üzere. Aktardığı çıkışı hafızada tutup isterseniz girişi değiştirseniz bile çıkış direkt eski haliyle durabiliyor. Bunun için isterseniz bir pulse sinyali alalım. Şuraya koyuyorum pulse sinyali. Logic state'ler alacağım. 1-0 durumlar için. Yukarıda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane logic state var. 1, 2, 3, 4, 5, sığmadı, 6. Bağlantı terminalleri ekliyorum her birine. Devremin daha düzenli olması için. Bağlantı terminalleri cidden çok işe yarıyor. Devredeki karmaşıklığı da gidermiş oluyorsunuz aynı zamanda. Bir tane daha. Bunlara isim vereceğiz. Bu enable. Bunlar sırasıyla D0, D1, D2, D3, D4, D5. Bu da pulse yani clock sinyalimiz. Aynı terminallerden bir de entegreye ekliyoruz.
Bu enable clock D5, D4, D3, D2, D1 ve son olarak D0. Bir de çıkış kısmına isterseniz LED'ler bağlayalım. Kütüphanemizden LED alıyorum. LED red olsun. Döndürelim. 2, 3, 4, 5 ve 6. Daha sonra tekrar terminal moddan terminal bağlantı kısımlarını alacağım. Hatta isterseniz bu sefer ground'u da ters çevirelim. Terminalle yapalım. Terminal bağlantı modumuzla yapalım. Bu arkadaşın adı GND olsun. Tekrar bağlantıları gerçekleştiriyorum ve her birine isimlerini tekrar yazacağım. Alt katot kısımları her biri GND.
Q0, Q1, Q2, Q3, Q4, Q5. Aynı şekilde sırayla gidiyorum. Q0, Q yazamadım. Q1, Q2, Q3, Q4, son olarak Q5. İsimleri Q00, Q11, Q22, Q33, Q44, Q55. Burada da sırayla aynı şekilde veriyorum. Q11, 22, Q33, Q44, Q55 olarak düzelttim. Devremi çalıştırıyorum. İlk anda bütün çıkışlar 0. Daha sonra D0 ve D5'i 1 yapıyorum. LED'lerimiz yandı. Şu an hafızada tutmuyor. Kapattığım an geri sönüyor. Bastığım an geri yanıyor. Ne zaman enable tuşunu 1 yaparsam şu an hafızada tuttu. Artık girişi değiştirsem de çıkış aynı kalacaktır. Bakın girişi değiştirdim ama çıkış hala aynı. Hepsini yakıyorum. Çıkışa herhangi bir etkisi yok. Ne zaman ben enable sinyalini 0 yaparsam o zaman giriş çıkışa tekrar eşitlenmiş olacak. Şu an tekrar hafızayı almasını istiyorsam enable'a bir kere basıyorum. Şu an hafızayı aldı. Bakın kapatsam dahi herhangi bir şekilde çıkışta değişiklik olmayacaktır. Hafızayı silmek için enable'ı tekrar sıfırlıyorum. Bakın yine girişi çıkışa aktardı. Burada isterseniz hafızayı almak istiyorsanız enable'ı 1 yapmanız yeterlidir. Şu an tekrar hafızayı aldım.